Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Next uydu alıcısında anten ayarları nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. Aslında e, burada oldukça kolay bir şekilde işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Sadece yapmanız gereken işlem e, anten ayarları kısmına tıklamak olacaktır ve burada işte dispatch ayarları vesaire bulunmakta. E, bunlar direkt Next uydu alıcısının içerisinde yapılabiliyor. Bunu söyleyelim sizlere. E, yani genellikle işte ayarlamış olduğunuz seçeneklerle e, Next uydu alıcısının e, birebir e, birbirine uyumlu bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Bunu e, sizlere belirtmiş olalım. E, dispatch ayarlarını yapmanız gerekmekte. E, bunlar da işte Next uydu alıcısının sadece kumandasındaki menüde anten kısmında bulunmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.